Buradaki atmosfer, siz gençlerimizin heyecanı beni farklı bir ruh iklimine götürüyor. Genç beyinlerin, genç yüreklerin başarılarına bizzat tanıklık etmek, ülkemizin aydınlık geleceği adına beni fazlasıyla umutlandırıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milli teknoloji hamlesinin genç akıncılarının milletin gurur kaynağı olduğunu kaydetti. Teknofest kuşağının Türkiye yüzyılının en kilit aktörü olarak gördüklerinin de altını çizdi.
Dünyaya mührümüzü vuracağımız Türkiye yüzyılının en kilit aktörü olarak gördüğümüz Teknofest kuşağı maşallah yine göz dolduruyor. Gençlerimiz duruşlarıyla, cesaretleriyle, özgüvenleriyle işte bugün olduğu gibi ortaya koydukları muhteşem eserlerle büyük ve güçlü Türkiye'nin taşlarını döşüyor.